Sünnet namazları camide kılmak mı daha faziletli yoksa evde kılmak mı?
Şimdi mesele Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmış olduğu o sünnetleri yerine getirebilmek. Allah Celle Celaluhu "Kul in kuntum tuhibbunallah." Habibim de ki eğer onlar Allah'ı sevdiklerinde sevdiğini söylüyorlarsa, iddia ediyorlarsa biz Allah'ı seviyoruz diye, efendim tabii ki seviyoruz. O zaman de ki onlara fettebi'uni, bana uyacaksınız. Onlara söyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmadan Allah'a ulaşmak mümkün değil. Yuhibbukumullah, bir Allah sizi sevsin ve yağfir lekum zunubekum, günahlarınızı affeylesin. Şimdi peygambere uymak, peygambere tabi olmak ne demektir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerini yerine getirmektir. Ben peygamberi seviyorum, ona tabiyim. Peki ne yapıyorsun tabiyim derken? Yani tabiyim demek ne demek? Onun sünnetleridir. Şimdi onun sünnetleri işte namazdaki, oruçtaki, zekattaki, efendim giyim, kuşamda, aile içerisinde, ticarette gibi her meselede sünnetler var. 4000'e yakın sünnet. Şimdi bunlar sünneti müekket, gayri müekket dediğimiz, yani sünnet adı sünnet olan ne olursa olsun yapılması mutlak sevap getirecek bir şeydir. Terk edilir diye bir şey yoktur. Terk edilmesi de efendim bazen gerekir diye bir şey yoktur. O büyük bir dine iftiradır, Allah muhafaza. Yani sünnetlerin yapılması mutlak ibadettir ve sevap getirir. Şimdi bu sünnetlerin yapılabilme şekilleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evi diyelim Mescid-i Nebevi'ye çok yakın olduğu için sahabe efendilerimiz gelirlerdi, sünnetleri kılarlardı camide. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kendisi evinde kılar, yani hucurat dediğimiz, ve oradan çıktığında müezzin efendi yani Bilal-i Habeşi kâmet getirirdi ve namazı kılarlardı. Mesela şimdi günümüzde şöyle olabilir. Mesela hoca efendi kendi odasında, imam odasında namazı kılıyor sünneti. Sonra çıkıyor. Ondan sonra müezzin efendi imamı görünce kâmet başlıyor. Yani aslında bu sünnet kendiliğinden de uygulanmış oluyor. Yoksa yani evde sünneti kıl, camiye git, o değil yani, mesele o değil.
Cemaat yetişemez zaten günümüzde.
Cemaate yetişemez yine öbür türlü. O vesileyle camide sünnetlerin kılınması. Bir de değerli Ömer, güzel bir duygusal bir meseledir bu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz farz ile sünnet arasında, mesela diyelim biz farz namazını kıldık. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm. Farzı bitirdik.
Orada Estağfurullah ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve üç defa istiğfar edilmesi. Allah'ım beni bu yaptığımı kabul eyle diye. Hani bir insan bir işi nasıl yapabildik mi falan. Ya senin efendim sana herkes böyle bir şey yapmaz gibi tavır değil de nasıl yani güzel olmuş mu? Allah'ım estağfurullah yani bir ibadet ettik bunu benden kabul eyle. Yoksa bir suç işledik, günah işledik manasında değil. Burada kul efendim hürmet ve saygısını ifade etmesi. Estağfurullah ellezî la ilahe illahu. Üç defa la ilahe illahu el hayyel kayyum ve Allahümme entesselam minkesselam tebarek teyazel celali vel ikram demesi, buna müsaade vardır. Kitaplarda bunlar ayrıntılı bir şekilde izah edilir. Yani bunun dışında fazla bir şeyle meşgul olunmaması, farz ile sünnetinin arasında başka bir fasıla olmaması durumunda bu sünnetin alliyine yazılacağı ve kişi ahirette bunun şefaatiyle kurtuluşa ereceği bildirilir. Uzun bir meseledir bu. Çok kısa ve özet gitmeye çalıştım. Yani farzdan sonraki o sünnetin arasını ayırmamak, araya fasıla koymamak, dünya kelamı konuşmamak, su vesaire başka. Yani farzı bitirdikten hemen sonra tekrar ediyorum üç defa Estağfurullah lezî la ilahe illahu el hayyul kayyum Sahih Müslim'dedir bu hadis-i şerif. Efendim ve birçok rivayetlerde var. Bu meşhurdur bu mesele. Efendim Estağfurullah lezî la ilahe illahu el hayyul kayyum Allahümme entes selam minkes selam tebarek teyazel celal ikram dedik. Hemen ayağa kalkacağız. Efendim işte öğlenin son sünnetini, yatsının son sünnetini, akşamın son sünnetini, yani akşamın sünnetini kılmaya diye orada ara vermemek, dünya kelamı konuşmamak, fasıla vermeden yapılırsa illiyine yazılır ve o farza yani farzın sünneti olduğu ortaya çıkmış olur. Ve da sünnenir revatip, sünnenir revatip dediğimiz farzın evvel ve sonrasındaki sünnetler. Yani farzla tertip edilmiş, farzla bütünleştirilmiş sünnetler ifadesi önemlidir. Yoksa nafile namaza dönüşecektir. Yani nafile ne demek? Nafileyi kendin Allah için kılıyorsun. O da güzel bir şeydir. Ancak farzın sünneti olabilmesi için bu şekilde adaba riayet etmek lazım. Yani öğlenin sünnetini kıldıktan sonra dünya kelamı konuşmadan, efendim orada kâmet getiren kişi yerinde durarak kad kâmeti salâ oraya kadar yerinde durarak kâmeti getirmesi, yürümesi doğru olmayacaktır. Ve kâmeti getir, o kad kâmeti salâ namaz başladı. Eğer safa yetişmesi gerekiyorsa orada birkaç adım atabilir müezzin efendi. Sükunetle namazı dinleme, malem yahdis der. Yani Kişi camide dünya kelamı konuşmadan, namaza aykırı, camiye aykırı bir şey yapmadan camide beklemesi, yestağfirül melaike, melekler ona dua ederler. Ve işte farzı bitirdikten sonra da dünya kelamı, dünyevi bir şey fasıla vermeden o sünnetin kılınması meselesi ortaya çıkacaktır ki bunlar büyük Resulullah Efendimizin tavsiye ettiği ve öğleyin ilk sünnetini kılan 7 kat semanın kapıları ardına kadar açılıyor. Sabah namazının sünnetini kılana Mevla 8 cennetinin kapısını açıyor. Sünneti kılıyorsun, cennetler açılıyor. Farzı kılınca artık cennetin Firdevs köşkleri sana yani veriliyor. Onun için bu meseleler önemlidir. Mesela rahimallahum ra'an, Allah'ın rahmeti üzerine olsun. Salla kablel asr erban, ikinden evvel 4 rekat sünnet kılana Allah'ın rahmeti bereketi üzerine olsun, merhameti üzerine olsun. Bu kadar teşvik var. Yani bu kadar teşviği işte bazen de terk etmek de gerekir. Haşa, haşa. Bu dine çok büyük iftiradır. Men salla ba'del zuhr, işte öğleyin o son iki erba, 4 kılarsa ki enneme sallat dehr, 24 saat namaz kılmış, daim namaz kılmış sevabını alır. Men salla ba'del işa, yatsıdan sonra 2 rekat erba, 4 kılarsa efendim yani ki enneme ahya leyletel kadri, Kadir gecesini ihya etmiş gibidir. Her gece Kadir gecesini bil demiş ya ecdat. Yani bunlar mükafattır, teşviktir, yapılması çok çok tavsiye edilen şeylerdir. Bir defa hayat yaşıyoruz, ahiret terazisine çok sevap koymamız gerekiyor. Rabbim muvaffak eylesin inşallah.
Amin.
Onun için yani güzel bir konuya temas ettiniz. Yani evde kılacak olursa cemaate yetişemez yani. Onun için sünnetlerin camide kılınmasında bir sakınca yok. Ancak teheccüd kılmak için camiye gelmeye gerek yok. Ha, camidesin, akşam namazdan sonra camiden çıkmayacaksın. Evvabin namazını camide kılarsın. Camidesin sen zaten. Bir de orada riya olacak bir durum yok. Herkes kılıyor. Mesela evvabin elhamdülillah hangi camiye gittiysen bakıyorum orada 15-20 kişi. Bazı oluyor mesela merkezi camide. Geçen bir merkezi bir camide efendim akşam namazını kıldık maşallah. Ciddi manada efendim yani 30-40 kişi vardı evvabin kılan insanlar. Hamdolsun. Yani ülkemizin insanı ibadetine düşkündür. Şunu da söyleyeyim, bir diğer meseleye geçelim. Yani ülkemizin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerine olan bağlılığı, ittibası, bu mesele çok mühim. Yani Resulullah Efendimizin o mübarek sünnetleri yerine getirilmesi ve efendim bütün cemaatle hep beraber terk etmeyelim diye tesbihatı birlikte çekmemiz ve bu sünnetleri ittiba neticesinde Rabbimiz Habibim dediği, Allah'ımızın en çok sevdiği Efendimiz Aleyhisselam, onun sünnetlerinin yaşatılması Mevla ülkemize bakıyoruz. Bütün İslam alemine yar oluyor.
Ülkemizin dışındaki yerler, tamam Allah onlara da istikamet versin ama yani baktığımız zaman yani liyakat yok, bir şey yok. Yani bakıyorsunuz Müslümanlara zarar vermeye kalkışıyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani Rabbim Celle Celaluhu yani liyakatli, vakarlı, İslam alemine yar olacak, Rabbimizin razı olduğu güzel işlerle de meşgul eylesin.
Amin.
Yani sadece kuru bir ibadet değil. Yani ibadetler bize bir şey katıyor, bir manevi bir şey katıyor. Bunun tam özeti de Osmanlı'yı Osmanlı yapan peygamberin sünnetine ittibadır. Allah bizi Habibinden ayırmasın inşallah.
Amin.